Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Kuz yavaş yavaş.
Suyu, suyu.
Maşallah. Al bakalım Zehroşko, afiyet olsun. Ee, kızgın çılgın deli öğretmenimizde en son nerede kaldık? Geçemedik. Ha şeyde manken yürüyüşü yapacaktı. Aa, sen mi yaptın kız onu? Ne zaman yaptın sen onu? Çok güzel olmuş.
Yaptım işte.
Ee, manken yürüyüşü yapacak hocamız. Kime yapacak? Hilmi dayıya yapacak. Biz de o biz de o merdivene.
Ne yiyecek? Ben şunu oradan çekemem ki.
Aa, istiyor musun?
Çek. Bana ver onu.
Al, al.
Lo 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 lo. La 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 la.
Bak şimdi bak. Hocamız böyle bir yürüyüş yapıyor. Ben diyor ben de yaparım bunu diyor. Bak bak yapıyor bir de taklit ediyor. Ama biz şimdi sana öyle bir sürpriz yapacağız ki hoca. Sana öyle bir sürpriz yapacağız ki hoca.
Ölürüm tabii tabii.
Dur ayaklarını da şöyle koy da sıkışırsın sonra. Heh.
Güllerin de
Oh, I'm such a natural at this.
Mikrofon mu yaptın kendine?
tabii.
Maybe I should call Francis
Hı?
Dinlenmez sevilmez.
over and show him my walk on the staircase.
Güzelliği görülmez.
Tombik.
Hayır öyle değil.
Ha, yağın yerini de biliyoruz artık.
Taşları baktım ister.
Şimdi gidiyoruz. Hoca yakalanmadan şu içeriden şey alacağız.
Ele dişler, ele diş.
Gel bak. Allah hoca geliyor. Hoca geliyor. Kız hoca geliyor, yakalanacağız kız. Kız hocaya yakalanacağız. Geliyor eşek seni.
Of yakala.
Seni çılgın hoca seni. Git başımızdan. Seni çılgın.
Sala. Oh, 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 oh.
Çılgın git başımızdan çılgın.
Sala. Oh.
Çılgın. Ha içeri giriyor bak. Hala da koşturuyor ya.
Kendi hoş.
Havuza gitsek mi diyorum.
I will punish you, you little rascal.
Yaz da geldi be. Havuz güzel olmaz mı? He?
Girelim. O zaman deli öğretmenin evine gidip girelim.
Vallahi özledim. Evet doğru söylüyorsun. Vallahi özledim. Şimdi bu gülleri aldık.
Deli öğretmen bizi yakalarsa bodruma gidelim.
<laughs> Bodrum'a kaçarız. Şimdi bu gülleri aldık. <coughs> Bir de bize şey lazım. Merdivene böyle başına ip ip geçireceğiz. Ondan sonra bir de yağ bulacağız yağ. Heh, hoca da dışarı çıkmış havuzun oraya. Biz şuradan kaçabiliriz. Şimdi
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
o Zehroş'ta. Şöyle normal otur kız, ayaklarını sıkışacaksın.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Heh.
Güneş hocası çırmadan taçar.
Şurada bir yerde.
Güneş Hocası şırmadan taca. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Heh.
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
İpi de aldık.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Woo! Ses ne oldu kız? Detone oldu de.
Aldır yazılacak bizden başa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Ha, zero. Oy.
<laughs> Yaşa Mustafa
Sese de bak sen. Gel buldum buldum.
Kemal Paşa yaşa. Aldır yazılacak bizden.
Yağı da buldum. Yağı da gel. Yağı da bulduk gel.
Ya nerede buldun?
Ya sen orada bağırıp şarkılar söylerken.
Nerede buldun? Ya nerede buldun?
Gel yapıyoruz şimdi gel.
Ha, nerede buldun söyle.
Yatak odasında. Bak şimdi ne yapacağız gel.
Hadi.
Buraya ha yok. Önce gülü atıyoruz. Bak şimdi.
Anne. At.
Ama hoca nerede ki? Hoca geliyorsa kaçalım.
Ya.
Şu bir dışarı falan çıksın da bir.
Öyle.
Bu geliyor ya.
Geliyor.
Yapamayız bunu.
Kaç kaç kaç.
Kaçalım çünkü geliyor.
Hemen kaç.
Şurada bekleyelim bir bakayım.
Aynı kadar.
Ay yukarı gelirse şimdi orada merdivende yakalanırız çünkü.
Ne?
Geliyor mu?
Yok. İçeride o içeride.
İçeride mi?
İçeride.
Mutfağa girerse hemen yapacağız. Ha yukarı çıkacak ya.
O.
Yukarı çıktı bak.
Bu içerideyken de ben yapsaydım.
<coughs> Yok kız öyle yakal. Bak geldi bile görüyor musun?
Geldi sağ.
Ya. Şuradan kaçalım da. Şeye gidelim. Hop. Şuraya gideriz çatıya, tamam mı? Çatıda gelemiyor ya.
Ama geliyor.
Ha, bizi bulamaz şimdi. Gider. Aşağı indi miydi gideceğiz. Bunu böyle merdivenin merdivene güller atacağız, tamam mı? Ondan sonra yağ atacağız. Bir de bunu böyle gereceğiz ipi. O ipi görmeyecek. Ayağı bir takılacak.
Piu.
Senin şey gibi olacak. Merdiven kaydırak gibi olacak. Ya. Şimdi bekleyelim şu. Ha indi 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 indi.
Hadi aşağı gidiyor.
Haydi gidiyoruz.
Hemen, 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 hemen.
Hemen merdivene merdivene. Merdivene merdivene gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Hemen başka yerlere gitme.
Git hoca hadi. Nerede hoca?
Buraya gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyorsa hemen yaparız. Zero.
Hemen. Bu merdivenim.
Zero. Buraya yapacağız. Zero. Nereye yapacağız? Bak şimdi gördün mü?
Yaptık.
Bunu yaptık.
Plata.
Şimdi bunu atıyoruz.
Rahat.
Bak gülleri gördün mü?
Evet. Şimdi onu ya.
Şimdi buradan da bunu e, heh.
Ya at yağı.
Evet.
Şimdi kaçıyoruz Zehroş.
Kaç! Ya bak!
Kaçıyoruz şimdi, oldu oldu. İzleyeceğiz.
Yakalanmayacak.
Bak şimdi şurada bekleyelim.
Bak kapı.
Gel gel bekleyelim bak şimdi. Gel.
Hadi.
Ne yapacak şimdi bakalım. Bence oldu artık yani.
Oldu evet.
Ya herhalde bizi de burada yakalayacak hali yok yani. Bence oldu. Bence oldu. Hilmi dayı şimdi göreceklerine inanamıyor.
Evet ben de.
Ah oldu oldu. Bak Hilmi dayıya bak. Gülleri dökmüş. Hoca da artistlik yapıyor. Bak ipi nereye koyduk? Ya. Oba. <laughs> Hilmi Hoca şaşkın. Ne oldu? Yaptık ya. Evet. Bir bölümü daha bitirdik.
Evet.
Oylamayı da sonra yaparız. Tina dans ediyor. Zehro dans ediyor. Öteki bölümde yeni bir sürprizlerle görüşmek üzere, değil mi Zehro? He? Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yeni sürprizler, yeni şakalarla
Bye bye.
beraber olacağız. Hadi bakalım. Çok seviyoruz sizi.
Yarım ay kalbi.
Yarım ay kalbi yaptık. Hadi bakalım.